Hem Erdoğan'ın nezdinde hem AKP nezdinde uzun süredir aslında yaşamadığı bir şey yaşıyor AKP. O da şu, siyasi olarak rekabet edemiyor. Yani 2002 yılından bu yana özellikle Erdoğan kendi kuşağıyla yarıştığı dönemde görece daha konforlu bir alandaydı. Kendi kuşağı içerisinde çok rekabetçi kalıyordu Erdoğan ve seçim sonuçları itibariyle de her defasında çok güçlü sonuçlar alabildi. Bir 2015'te tam istediği sonucu alamadı. Orada da yine yeni kuşaktan Demirtaş'ın etkisiyle büyük oranda istediği sonucu alamamıştı. Özetle geçmişte çeşitli vesilelerle söylediğim ama son derece önemsediğim tartışmayı tekrar açmak isterim. Bir siyasette kuşak dönüşümü geldi ve Erdoğan ve AKP buna zorlanıyor. Çünkü AKP'de Erdoğan harici bir isim çıkamıyor. Ama rakip tarafta ise yeni kuşağın güçlü temsilcileri var ve rekabet edemiyor. Dolayısıyla bu bir, yani ilk bölümde tartıştığımız ki müsaadeniz olursa kısaca ona da girmek isterim. Sayın İmamoğlu'na açılan yeni soruşturmayla ilgili, davayla ilgili. Meselenin özü şu bence. Bu bir siyasal çaresizlik ve AKP iktidarı, daha doğrusu Cumhur İttifakı içine düştüğü bu siyasal çaresizliği yargı üzerinden bir çare üretme arayışı içerisinde. Yargı müdahalesiyle, yargının yönlendirmesiyle bir biçimiyle yapamadığı rekabeti hayata geçirmeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Öte yandan şöyle, her iktidarların öncelikli alanları vardır. Bu iktidarın da göreve geldiğinden bu yana öncelikli alanlarından bir tanesi kent rantı. Çünkü kadroları itibariyle de gerçek anlamda bir iyi iktisatçılar, iyi uzmanlar vesaire de üretemediği için uzun süredir daha fazla bildiği alan olan bir kent rantı üzerinden ilerleme hali var. Teşkilatlarını ayakta tutma, kendi ekosistemi içerisindeki yapıyı güçlendirme açısından kent rantını hep şey yapar, öncelikli tutar mevcut hükümet. Burada da aslında belediyelere bu kadar yani siyasi etik dışına çıkarak gidiliyor olmasının nedenlerinden bir tanesi de bu. Şimdi hükümet bugün itibariyle aslında göreve geldiği günden bu yana en güçlü döneminde, en zayıf anında. Bunu şu nedenle söylüyorum. Çünkü yargıda, emniyette, bürokraside ağzından çıkan talimat sayılıyor. Kanun dışına çıkmak da dahil olmak üzere son İstanbul İl Başkanlığı'na yapılan müdahaleyi henüz daha hafızalarımızda çok diri. İhtiyaç halinde bir kanun kural dışına çıkmak da dahil olmak üzere tam bir emir zinciri kurulabiliyor. Fakat seçmen desteğine geldiğinizde durum Aksi yönde ilerliyor. Orada da en zayıf anını yaşıyor. Üstelik bu sefer bence çok önemli bir detay daha var. O da şu. 2023'e giderken yine muhalefet ve iktidar tarafında güçlü bir ayrışma vardı ve yaklaşık %60 muhalefeti destekliyordu. Ama seçim yaklaşırken hem kampanya hataları hem iktidarın kara propagandası sayesinde bir şekilde o 60'ı kırıp kendi lehine çevirebildi. Bunu şu nedenle söylüyorum. Bu yaşananların tamamı, bugün sabah Bayrampaşa'da olan, akşam Ekrem Başkan'a açılan dava, bütün bunların hepsi ayrı ayrı insanların aklında, gönlünde, vicdanında yük bırakıyor.
Ya da öğlen Beykoz Belediye Başkan Vekiline rozet takılması.
Çok doğru.
Gün ortasında da birazdan o görüntüleri paylaşacağız.
Bakın mesela o kadar büyük garabetlere maruz kalıyoruz ki büyük öz eleştiri yapayım. Unuttuğum konuya bakın yani bir gün içerisinde ard arda olan şeyler.
Sadece bugün olanlar.
Tabii sadece bugün olanlar dediğiniz gibi tüm bu yaşananlar yani toplumun aklında tam da olması gerektiği gibi yer ediyor. İnsanlar Beykoz'a baktığı zaman orada bir gecede işte AKP parti programını okumuş veya işte yerel yönetimler bildirgelerini çalışmış ve bir gecede aydınlanma geçirmiş bir belediye başkanı olduğunu düşünmüyor. Diyor ki sıkıştı, korktu, gitti. Mesele neyse öyle idrak ediyor. Haliyle bu şunu yaratıyor. Artık o %60 daha karar hale geliyor. Mesela geçmişteki ölçümlerde muhalefetin argümanları, iddiaları bazıları çok güçlü karşılık bulurdu. Bazıları görece daha zayıf karşılık bulurdu. Yani biz de araştırmacı olarak bakardık, derdik evet bunun çok karşılık bulmaması çok o normal, anlaşılır. Ama artık onlar bile daha şey yapıyor, güçlü karşılık buluyor açıkçası. Çünkü bütün bu yaşanan hak ihlallerinin karşısında insanlar çok daha kararlı hale geliyor. Bakın mesela Ekrem Başkan birine kalbin çirkin demiş diye şey yapıyor, yargılanmaya kalkıyorlar. Kardeşim kurulan troll ordularının asıl görevi nedir? Sabah akşam hakaret orduları gibi çalışıyor bunlar aslında. Yani geceli gündüzlü siyasetçilerin, öne çıkan isimlerin, kamuoyu yapıcıların, bilim insanlarının veya bu ülke adına kaygı taşıyan herkesin önüne bir hakaret ordusu gibi dizilir durumdalar. Şimdi bütün bunların hepsi istediği gibi, istediği insanlara hakaret etme hakkını kendinde görüyor, ediyor ve yaptığı da yanına kalıyor büyük oranda. Dava açılmayanların hepsi yanlarına kalıyor. Siz dönüyorsunuz bir siyasetçi kalbin çirkin demiş diye ona dava açıyorsunuz. Şimdi özetle Türkiye öyle bir yere geldi ki artık bugün bu ülkede torbacılar siyasetçilerden daha güvence altında. Çünkü işlediği suç belli, Yakalanması halinde ne kadar yatacağı belli, ne zaman çıkacağı belli. Ve onun hayatında bir belirsizlik yok. Ama siyasetçi için her şey belirsizlik altında. Üstelik bu sadece şey değil, görevinden alınma ihtimali değil. Üstelik bu sadece özgürlüğünü kaybetme ihtimali değil. İnsanlar artık hayatı boyunca biriktirdiği malını, mülkünü, servetini ve onlardan daha önemlisi haysiyetini ve onurunu kaybetmeyle karşı karşıya kalıyor. Çünkü sürekli sabah akşam haysiyet cellatlarıyla uğraşmak zorunda kalıyor siyasetçiler. En özeti şudur. Belki biz her sabah uyandığımızda başta Ekrem Başkan olmak üzere birçok insana karşı kurulmuş mahkemelerle karşılaşıyoruz. Ama hükümet tarafı da unutmasın ki her akşam insanların hanesinde, evinde başka bir vicdan mahkemesi kuruluyor bu yaşananlar karşısında. Onlar da orada mahkum oluyorlar.
Peki.